Senin bir kardeşin daha var galiba. Telefonum beyaz, kemerlerim beyaz, çoraplarım beyaz.
Hı hı.
Bir aklıma geldiğinde her şeyi beyaz yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Peki her yerde böyle gidiyorsunuz herhalde.
Evet. Dağ tepe böyle gidiyorum.
Hı hı. Peki sizi görenler ne diyor? Mesela ilçede görenler ya da yeni tanıyanlar.
Olsun yerlisi tanıyor zaten. Ama başka yerde yabancı yere doktor diyorlar. Mesela bir yere misafirliğe gittim, size bugün doktor geldim diyorlar.
Hı hı.